Yani
E, diz kireçlenmesinde e, an, anladığım kadarıyla birçok tedavi yöntemi var.
çok var tabii.
Kaç tane sıralayabilirsiniz mesela?
Vallahi çok var. Şimdi şimdi hidrojel olarak, jel olarak diye bir sayarsam e, hyaluronik asit var. Ondan sonra biyopolimerler var. İşte poliakrilamid dediğimiz hidrojel var. Bir tane daha hyaluronik asitin kabarcıklı olanı çıktı. O da işte kısa süreli, yıl olarak kısa süreli vaat ediyor şeyini. Burada mantıklı olan on beş yıla kadar diyor gider, gidebilir diyor firma. O yönüyle hidrojel, hani poliakrilamid daha mantıklı geliyor evre dört için, evre üç için.
Hı hı.
Zaten kriteri o. Evre üç ve evre dörtte. Bunu belirtiyorum. Evre üçte ameliyat zaten çok önermiyoruz. Yani evre dört ise ameliyat olabilir hasta ama ameliyatın riskleri var. Bu risklere girelim mi? İkinci bir şey şu, ameliyattan sonra hasta gerekli konforu temin edebilecek mi? Bu da sorun. Garantisi yok. Garanti verilebilirse evre dört için protez her zaman daha iyi ama işte ölebiliyorsunuz, emboli atıp felç olabiliyorsunuz, damar sinir kesisi olabiliyor, patella diz kapağı kırığı olabiliyor.
Allah göstermesin.
on hastadan birinde kırılıyor maalesef. Yani mesela Baker kisti var. Onu ameliyatla alıyorsunuz. dört, dört hastadan biri tekrarlıyor gene. Ameliyat yapıyorsunuz ama yine tekrarlıyor filan gibi. O yüzden hayati riske sokalım mı sokmayalım mı biz bu hastayı? Kriterleri biraz uç tutmak lazım. Yani bu hasta mecbur olursa biz artık diyeceğiz ki sen bu risklerin hepsine gir.
Hı hı.
Başka yolun yok.
Hı hı.
Diğer seçenekler size bir konfor sağlamaz. Yani protez taktırıyorsunuz. Bazı hastalar eskiyi arıyor. Bazı hastalar yüzde altmış iyi, yüzde kırk iyi, yüzde elli iyi, yüzde seksen iyi, yüzde yüz olan tek tük var. yüzde doksan olanlar var. Ya bu aralıkta gidiyor. O zaman diğer jellerle de bu aralıkta götürebilirseniz ciddi bir başarı, hem hayati bir riske sokmamış oluyorsunuz hastayı. Ancak şu var ki eski araba ara ara sık sık bakım istiyor. Bunu belirtelim. Bir şeyi yaptınız, git hayatına devam et demek doğru değil hastaya. Mutlaka ara ara kontrol ve tedavi gerekiyorsa onları da eklemek lazım. Bu benim dizimde olsa böyle, benim anamın dizi de olsa böyle.